Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın dördüncü bölümündeyiz. Evet. Burada şimdi aşamalıda bu sefer bu efsanemizi açacağız. Biliyorsunuz geçen videoda Sam çıkartmıştık.
Alright, Jabbers, let's do it!
İnşallah bu videoda da Kit çıkartacağız arkadaşlar. Benim amacım biliyorsunuz ki Kit. En istediğim savaşçı Kit. İnşallah Kit çıkar diyerek başladık ilk maçımıza. Piper seçelim biz de. Final seçti. Bu da abimize bakalım neler seçti. mister P seçti. Kendisi seçti. Tamam, güzel. Zaten burada vardı değil mi mister P? İmparator Y T. Bu gerçek imparator değil değil mi? Bakacağım videodan sonra. Ama değildir ya. Çakmadır bu. Diye düşünüyorum ben. Tamam. Atlasın bir kit üzerimize. Al bakalım. Al sana bombe. Çok güzel. Al sana bombe. Piyasa öldürdü. Alın hepinize bombe attım. Çok güzel. Adam yok. Tamam. Ah be. Es ay dur Edgar Edgar Edgar. Edgar. Hayır, beni öldürmemesi gerekiyordu. Kaybettik maalesef. Bir bakalım. Zaten biliyorum. Eminim yani bundan. İmparator tabi. Ah, gördünüz mü? Daha bin kupa kadar yeni aşamalı gerçi. Demiştim size. Açalım. Ya içinden bin kredi falan da çıkabilir. Kazaya yaklaşırız. Kazayı şu an açmak cidden çok istiyorum. Çok güzel bir karakter çünkü. Ben böyle Japon şeylerini falan çok seviyorum. Böyle katanalı şeyleri. Kaza da katanalı değil ama Japon şeyi olduğu için çok seviyorum. Ben her zaman gibi Piper seçeyim de. Hmm. Frank seçmesin. Gitti bunu seçiyor. Mandy. Neyse bir şey olmaz. Ben de bunu denemedim. Göremedim çünkü. Veya yok sanırım. Ama yeneceğimizi düşünüyorum inşallah.
İnşallah yeneriz. Dur dur. Vuramadı Allah'tan. Çünkü öldürmem gerekiyor bunu. Colt'u da öldürebiliriz ama sıkıntı yok. Ama ben öleceğim gibi duruyor daha çok. Ee, şimdi şöyle. Abi canım o kadar az ki. Helal yani size bir tam ölürken şunu. Son anda kaçtım. Son anda. Allah'tan ultimizi doldurmuşuz. Şöyle. Tamam. Aldım ama ben de öldüm. Maalesef. Tamam. Şimdi hadi bay bay. Bay bay dedim ama alamadım. Maalesef. Şunu şöyle çok güzel oldu. Neyse. Her türlü kazandık zaten. Yes sir. Kazandık. Şimdi benim hemen bir şey kontrol etmem gerekiyor. yirmi beş. yirmi beş daha. Arkadaşlar isterseniz siz sıkılmayın, ben otuz dokuza kadar geleyim. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi altın iki olmayacak. Ee, son bir tane şey olacak. Kaldı zaten efsane hediyesini açmaya. Ama birazcık sanki uzun sürdü gibi geldi. O yüzden ben şeyle açmayı düşünüyorum. Taşla. Ama bir yandan da açmak istemiyorum ya. İçinden kötü bir şey çıksa taşla açtığımda diyorum. Oynayacağım o yüzden. Taşla da açmak istemiyorum. Boşu boşuna gitmesin taşım.
Bir üç el falan oynayacağız. Fazla birazcık evet ama değer mi? Değer gibi geliyor. Kötü bir şey çıkarsa ben çok üzülürüm. İnşallah güzel bir şey çıkar veya kit çıkar. O kadar efsanevi var. Şu an tüm efsanevilerimi verip kit alabilirim öyle bir şey olsa. Valla öyle bir imkanım olsa direkt yaparım. Ama maalesef yok öyle bir şey.
Do this. Whatever. Don't touch the stuff. So lame. Boring. Get away from me. Big yikes. Great, now everyone hates me.
Evet arkadaşlar.
Super rare.
Yendik. Biraz daha oynayacağız şimdi. Son üç el daha falan. Ama bir çıkalım önce. Biz bir şunu alalım. Hiçbir şey çıkmadı. Her zaman gibi. Şimdi devam ediyoruz. İnşallah güzel bir şey çıkacak diye umuyorum. Piper seçeyim. Adamın mermisi bir seviye. Bunun mermisi yok pek. Crow seçsin bu. Crow seçsin. Evet Crow. Güzel. Abi karşıya Kit, Edgar ve Kenji gelmiş. Nasıl öldüreceğiz biz bunları? Birazcık zor gibi duruyor. İnşallah alırız. Abi adam birine fake attı, bana fake attı.
One breed, many brawlers.
Hadi. Aldı, helal be Crow'a. Şimdi ben de buradan geçeyim. Crow orada dursun.
Alır mı? Alırlar mı? Alırlarsa helal olsun vallahi billahi. Helal olsun. Helal olsun be. Alacaklar gibi duruyor. Evet aldılar. Yani ben öyle düşünüyorum. Alırlar. Evet aldılar. Helal olsun be koçlarıma. Helal olsun be. Çok güzel yendik.
You can't make me!
Şimdi son iki el kaldı arkadaşlar. Son iki el. İnşallah güzel bir şey çıkacak ama sanmıyorum çünkü geçen Sam çıktı. Ben bir Crow seçeyim ben bu sefer bu el.
Let's settle this beef.
Arkadaşlar şu an birazcık kötü durumdayız. Edgar, Edgar, Edgar. Sinir bozucu. Çok sinir. Edgar çok yani iyi bir benim için güzel ama karşı takıma geldim mi öyle bir sinirimi bozuyor ki. Al sana bomba.
I always get my mark.
Şimdi benim tek amacım bunları korumak. Kaçın oğlum. Lan. Bak sakın kazanayım demeyin. Abi saldırırsanız oğlum. Bak yenilirsek vallahi pis yaparım size. Abi hayır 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 sen ne? Full kasmam. Neden kaçıyorsun oğlum? Oh tamam. Lütfen. Bak şimdi Cordelius'u öldürecek ve ben gideceğim. Hmm, Cordelius haber? Cordelius'un intikamı alın. Alın. Oğlum bir de Frank da gelmiş. Al kaç al kaç sadece kaç kaç. Kaç oğlum. Arkamda durun. Arkamda dur. Sakın bulaşmayın.
Dislike'ını da. Tamam.
You can't make me!
Güzel. Şimdi son bir el kaldı. Burada kazandıktan sonra artık yapabiliriz sonunda. Hmm. Şimdi bir bakayım hangi karakteri seçsem. Aa, atıldık. Neyse bir şey olmaz. Hem daha iyi, ben elmas kapmacayı biliyorsunuz çok sevmiyorum. Elmas kapmaca gelmez inşallah yine. İnşallah olur. Oh tamam, daha iyi. Savaş top bile daha iyi. Bakalım ne seçsek. Edgar seçeceğim ben bu sefer. Sonra Mortis seçelim. Sen oğlum Mortis. Mortis'in görevi. Seçeceğim mi seçmeyeceğim mi? Frank da seçebilirsin bak bak takıma. Heh. Tamam. Güzel. Evet arkadaşlar. Bu takıma karşı alacağımızı düşünüyorum inşallah. Hadi bakalım.
I could do this if I wanted to.
İnşallah alırız. Diyorum. Başladı. Cordelius'e hiç bulaşmayacağım. Direkt ben gol atacağım. Direkt gole gidiyorum ben.
Leave me alone. Goal!
Dislike. Çok iyi.
This is so lame.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ay çok iyi. Aşırı iyi. Bekle.
Wow, you're so awesome.
Keşke vursaydım. Ama neyse, inşallah kazanamazlar. İnşallah biz kazanırız.
You can't make me!
Diyorum ve gidiyorum. Şöyle bir zıplayalım şimdi topa.
Ew!
Şöyle Mortis'e bir vuralım. Sonrasını şöyle. Çok güzel.
I'm lagging.
Ya abi ya, Cordelius'un hiperi ne arada oldu ya? İnşallah kazanamazlar, bekle. Şu an sadece kaleyi korumam gerekiyor bizim.
Can't believe I have to do that.
Evet. Şöyle.
Ew! Wow, you're so awesome.
Mortis alır bence ya. Çok kolay alır hem de. Ah, aldı bile. Ya ne öldürmüyor, ne oldu ne?
YOLO! Woo!
Öldürdü. Ulti atsa direkt zaten geberecek adam, ulti attı. Çok güzel.
Şöyle aradan bir gol atmamız gerekiyor ve attık arkadaşlar. Sonunda kazandık.
Gold two.
Altın iki de olduk.
This is so
Bu arada <laughs> çok güzel, bu da alalım. Bu arada ne ara e, bizim şey böyle oldu?
So awesome.
Dur bir değiştirelim şunu.
YOLO! Woo!
Altın oldu. Hmm. Heh, buradan da. Şunu takacağım. Tamam. Tamamdır arkadaşlar ve sonunda açıyoruz. Allah'ım inşallah çıkar, amin ya lütfen. Ne çıktı? Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Oh. Evet arkadaşlar. Cidden de uğraşlarım boşunaymış. Kötü bir şey çıktı. Yani üzüldüm. Neyse. Hayırlısıyla olsun. O zaman arkadaşlar bir sonraki video için kaç like isteyelim? Hadi bu on beş like isteyelim bu sefer. on beş like gelirse bir sonraki bölüm gelecek arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.